Ee, Müyesser öğretmenim bak burası, bu, bu gördüğünüz mekan benim yeğenimin e, yeni aldılar, ağaçlandırdılar.
Evet. Evet.
Şöyle güzel bakın. Biraz küçük kendilerine göre. Güçleri bu kadar yetti.
Güzel ağaçları ya yakından çek bu ağaçları, soğanları.
Burası ha, ağaçları. Dur biraz şu soğan. Bakın şöyle soğan ektiler kenarlara. Ee, şöyle buraya dereotu ekmişler. Buraya roka ekmişler. Buraya soğan ekmişler. Şöyle maydanoz ekmişler ileriye.
Maydanoz.
Böyle yeni aldıkları yerler, yer burası. Ağaçlandırdılar da. Bakın şu telin arkasında olan kısım da var. Şu kısım. Ben şöyle göstereyim. Ağaç dikmeleri için çukur kazılmış oraya. Ee, çukur kazmışlar buraya. Ağaç dikmeleri için. Ama burası dört yüz metrekare alan burası. Burası da satılık. Ee, bana daha önce burayı e, satmak istediler. Biraz pahalı isteyince ben gittim başka bir yerden aldım. Ee, şimdi burasını düşürmüşler. Fiyatını düşürmüşler. Şu anda videoda olduğumuz için söylemek istemiyorum. Daha sonra e, Müyesser öğretmenime söyleyeceğim. E, o da size söyler sanıyorum. Bakın buralar kazılacaktı, taşlar çıkarılacaktı. Yani isteyen kişi kendi şeyine göre e, temizler. Güzelce burayı ya da e, hiç temizlemez, e, villa yapar kendisine. Bu şekilde bir yer. Alan. Çok da ucuz. Fiyatı şu anda piyasaya göre adam düştü. Çünkü korona olmuş, bilmem paraya ihtiyacı varmış herhalde adamın. Burayı satmak istiyormuş tekrar ve satmadığına pişman oldu bana. Çünkü ben parayı öbür tarafa yatırınca burayı alamadım. Alamadığım için size söylüyorum. Siz beğenirseniz alırsınız öğretmenim. Tamam mı öğretmenim?
Ya çok güzel. Ben bayıldım, hayran kaldım.
Bayıldım değil mi?
Bu zeytin ağaçları baksana ne kadar çabuk büyümüşler.
Bak evet. Evet. Evet.
Ay çok güzel.
Bak böyle bir çevirdi.
Ah keşke devlet devlet bana kredi verse de ama seksen yaşındayım, belki vermez bana.
Kapısını da yaptırdı. Ay keşke öğretmenim. Vermez öğretmenim. Onu, ondan ümidi kes.
Ya.
Verse ben sana söylerim. Niye söylemeyeyim?
Evet, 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 evet.
Yani e, devlet seksen yaşında insana
Ama hiç kaçırılacak gibi değil. Hii, şuraya bak. Buralar, şimdi buralara ağaç mı dikilecek?
ağaç dikmek için kazmışlar. E, alacak olan istediği gibi yapar. Yani bunu bırakır.
He, hazırlamışlar ama ne güzel bak, çok iyi.
Ha, ha, evet.
Burası kaç metrekare?
dört yüz, satılık alanı dört yüz metrekare. Bak nereye kadar biliyor musun?
dört yüz metre. Evet. Tele kadar.
Şu yığıntı var ya, şu yığıntı, hayır tele kadar değil.
Evet. Şu, şu büyük yığıntı.
Ha, yığıntının hizasından bu taraf.
He, alan dört yüz metrekare.
dört yüz metrekareymiş.
Kaça dedin? dört yüz metrekare.
yüz, yüz elli dedi Beyazıt galiba, yüz elli dedi.
yüz elli mi dedin? He, yüz elli. Evet, evet, evet. Çok.
Ama tapusuz buralar yani şey, tapusunun üstüne geçireceksin.
Ama yani daha sonra tapusu parası.
Tapu, tapusunu devlet veriyor. Tabii tabii devlet veriyor tapusunu.
He. Evet, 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 evet. Çok iyi.
İşte bana yüz yetmiş demişlerdi.
Hmm.
Ve ben de gittim.
yüz yetmişten yüz elliye indirdiler demek.
Başka yerden aldım. Yani
Evet. Neyse sizin aldığınız yerde burası da güzel.
Kısmet. Benim aldığım yer de güzeldi ya.
Orayı da böyle kazıp ağaçlar dikersiniz.
Güzel.
Her şeyi dikersiniz. Evde yapılır ağaç.
İşte bak. Hep böyle.
Çok güzel.
Şu, şuraya kadar bayağı yer var öğretmenim. Baksana bayağı çok
Evet evet. Ya
Bak şuradan buraya.
geniş.
birazı biraz ev
Şurası şurası.
Şuradan, şuradan, şuradan şurası.
olur, biraz da işte böyle ağaç falan ekilir. Sebze ekilir. Çok bereketli Anadolu toprakları.
Aynen aynen. Evet, çok güzel.
Fışkırıyor, bereket fışkırıyor her yer.
Ne oldu Mehmet?
Çok güzel. Oldu öğretmenim.
Ay çok sevindim ben vallahi.
Videoyu kapatıyorum.
Alanlar güle güle kullansınlar. İyi günler.
Amin, amin.